Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere yeni bir modelimizi tanıtımı yapacağız. GALENA 500. Cihazımız tek antenli, 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor, çöpe atılan piller. Bu ürün Alman tasarımıdır. Normal cihazımız altın, gümüş, boşluk ve su bulma özelliğine sahip. 500 metre mesafede tarama yapıyor. Maksimum derinlik 10 metredir. Şimdi bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına taksitli artı kurumsal N11 mağazamızdan kredi kartına taksitle alma imkanınız mevcuttur. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Buyurun. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bakın arkadaşlar, yakın çekimden de göstereyim. GALENA 500 tek antenli, Amerikan antenli, Alman tasarımıdır. Mükemmel 9 voltluk pille çalışır, mineral kalibrasyonludur. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. 4 programlı altın, gümüş, boşluk, su. 500 metre mesafe tarama yapıyor. 5 metre, pardon 10 metre derinlik alma imkanınız var. Şimdi kısa bir arazi test çalışması yapacağım. Tabi siz de normal bu ürünü PTT kargo ile postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Artı N11 mağazamızdan kredi kartı da taksitle alma imkanınız var. Ve hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına taksitle alma imkanınız var. Ayrıyeten de beni aradığınız zaman mail order yapma imkanımız var. Yani mail order yaptığım zaman da vade farksız 4'e bölebilirim. Şimdi kısa bir arazi test çalışması yapayım. Uzaklaşıyorum. Altınımız, gümüşümüz orada. Altınımız da burada. Altın konumunu alıyorum. Altın konumunu aldım. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Şöyle uzaklaştık. Antenler kapalı duracak. Ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Altın yönünü verdi. Üzerine geldiğimiz zaman da 360 derece dönüyor. Bakın sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi bu üründe normal altında tepki verdiği gibi gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşe aldık. Uzaklaştık. Bakın ne yere ne yukarı şu şekilde tuttuğumuzda altın burada ama ona hiçbir tepki söz konusu yok. Normal gümüş konumunu aldığımız için sadece gümüşün yönünü veriyor.
Gümüşün üzerine geldiği zaman da 360 derece dönüyor. Altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa boşlukta da suda da aynı şekilde tepki verecek. Ve antenlerden derinlik alma imkanımızı da şöyle söyleyeyim. Antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldiği cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metredir. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Arkadaşlar bu videoyu seyrederken videonun sağında solunda bu ürünün ismi yazar. GALENA 500 yeni bir modeldir bu. Altın, gümüş, boşluk, su 4 programlı. 500 metre mesafe tarama yapar, 10 metre derine iniyor. Bu ürünü N11 mağazamızdan kredi kartına taksitli artı hedefdedektör.com sitemizden taksitli alma imkanınız. Ben taksitli istemiyorum derseniz de PTT kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten de bu videoyu seyrederken videonun sağında solunda bu cihazın ismi yazar. Takıldığınız bir şey olursa da telefonlarımız Hedef Dedektör 44 senelik firmadır. 0212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner benim adım. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Artı adresimiz değişmeyen adres 44 seneden beri aynı yerde. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıyetten de pinpointlerimiz mevcuttur. Bu da normal arazide kazdığınız toprağa veyahut da kaya kasaları, dere yataklarında falan metal varsa 5 santim, objenin büyüklüğüne göre 10 santim derinlik alma imkanınız mevcut. Bu ürünü de Hedef Dedektör bünyesinden satın alabilirsiniz. Bakın satın alabilirsiniz. Yani hediye değil. İkisi bir arada hediye söz konusu değil. Bu ürünü de bizden satın alabilirsiniz. 9 voltluk pille çalışıyor. Güzel kullanışlı bir cihazdır. N11 mağazamızdan taksitli artı bir daha tekrarlıyorum. Hedef Dedektör bünyesinden taksitli, ayrıyetten beni ararsanız mail ordulu yapıyoruz. Vade farksız 4 taksit yaparım. Şayet